Saçların olay.
Video diyeyim sana.
Furkan spora ne zaman başlıyoruz ya?
Kanka bir Eylül'de açılıyormuş burası. bir Eylül'de başlayalım.
Sana bir şey diyeyim mi? Benim şeyim nasıl bu kadar tutar? Ben sana neydi spor muhabbeti hatırlıyor musun?
Ne dedin?
Valla maskara önünde önerir misin?
Dedim ki kanka spora başlayacağım.
Yanımda şu an maskaram yok.
Ne iki Eylül ne otuz bir Ağustos.
Maybelline. Aşkım Maybelline kullanıyorum.
Hatırladın mı?
Ne?
Ben sana demiştim ya spora başlayacağım ama
Arkadaşlar Azra'yı dinleyin.
Ne dedin?
Chat kopyala.
ama dedim ne iki Eylül ne otuz bir Ağustos.
Azra ne yazmış?
bir Eylül'de başlayacağım demiştim.
Dinleyin Azra'yı. Hepiniz, hepiniz şu anda Azra'yı dinleyin.
He hatırladım lan harbi.
Kivila.
Nasıl denk geldi oğlum? Sen de dedin ya gel burada yaparız sporu.
Kivila.
Beraber yaparız işte haftada üç gün. Senin de bir
Chat yazmayın öyle şeyler.
Taha.
eh,
Bence de.
Taha yarın bir işin var mı?
yarın mı bir işim yok.
Tamam senle e, bir yere baskına gideceğiz.
De.
Nereye? Gideriz. Sıkıntı yok gideriz.
Böyle diyeyim sen anla. Birini kaçıracağız diyeyim sen anla.
Konu buysa her yere gideriz.
Tövbe yarabbim sabır ya.
Lan ne alaka kardeşim ya? Ben normal söyledim ya siz bilirsiniz. Neyse beni çok kırdınız ben susuyorum.
Ya canımın içi sen neye kırılıyorsun ya? Bir tanem.
Biraz daha biraz daha belki.
Bir tanem saçına kurban olduğum.
Ya bu Ahmet de neymiş ya?
Gibisine öldüğüm.
Çok kıl oluyorum.
Bu Ahmet, bu Ahmet'e çok kıl oluyorum ya kardeşim bir de gidiyor
Bu neymiş ya?
Bu Ahmet var ya her şeye engel oluyor ya.
bebek video çekiyor.
Her şeye uzaklaşsın ya.
Bir de gitmiş Uğur Tatlı'dan bir de gitmiş
Uzaklaşsın abi yeter
Evet.
Uğur Tatlı'dan dövme almış sanki aurası artacakmış
ya yeter.
Her çok kıl oluyorum ya.
gibi.
Harbiden yani. Çok kıl oluyorum her şeye engel oluyor.
Değil mi Damla ya? Senin abin abin ama yani bir şey demiyoruz.
Yeter be kardeşim yeter be.
Gitmiş Uğur,
Ya bir şey demiyoruz diye kendi bir şey sanıyor yani.
gitmiş Uğur Taki Tatlı'dan dövme almış.
Kendini bir şey sanıyor harbi yeter yani.
Ya kendini havalı gibi.
Sıkıldım darlandım yani yeter.
Mafya sanki kardeşim dövme yapınca mafya oluyor sanki.
Yurt dışına göndereceğim onu uzaklaştıracağım her yerde.
Allah Allah.
Yeter be kardeşim.
Çivila, çivila.
Bak Ahmet bak yine sinirli.
Sana çıkar.
Ahmet Eroğlu engellendi mi gençler? Arkadaşlar şaka bir yana şaka yapıyoruz şimdi gerçek anlamayın Ahmet Bey.
Arkadaşlar burada benim rujum da Maybelline. Mutlaka alın.
Ne? Efendim canım.
<laughs> Çaroz, çaroz, çaroz.
Chat yazmayın da yeter tamam da.
Ya yorumları okuyorum oluyor. Gençler ben öyleyim okurum.
Uşağım yeter.
Az, arkadaşlar Azra chatime ne yazıyorsa herkes Azra'yı dinlesin.
Siz beğenin. Videoları beğenin. Aktiflik sağlayın. Biz okuruz yani sizin. Sizin okumanız, size okumakta ne var? Basit yani bu.
Tamam seni yayından sonra e, kaydetmem öyleydi de değiştireceğim.
Ha.
Farklı bir şekilde kaydedeceğim.
Damla o zaman bir dakika kanka, siz konu konuşmuyorsunuz. Ben şu an konu konuşacağım. Ee, Furkan sana da soracağım. Damla'ya soracağım. Ee,
Tamam.
Sor canım.
oğlum davet et... Nasıl, niye geri çekiyorum he? Tamam. Şimdi benim, benim biraz rahat oturmam lazım.
Sor.
Bir saniye.
Azra az önce bir şey yazıyordun aşkım, yazsana.
Şimdi bir erkek arkadaşınız var. Veya atıyorum. Ya karşı cinsten bir şeyiniz var.
Hı hı.
Tamam mı? Bir ilişkiniz oluyor. Yani diyor ki ya bu benim çocukluktan arkadaşım. Ya bu benim bayağıdır arkadaşım deyip yakın olsa. Kız veya erkeği dövmeyip de ne yaparsınız? Soru. Bu.
E, cevapla Furkan.
Deme Damla.
Arkadaşlar
Deme Damla.
herkes şu anda Azra'nın yazdığı şeyi yazsın.
Deme Damla.
Azra yaz kankam. Evet. Cevapla Furkan, ben cevaplayacağım.
Sen cevapla.
Hı hı.
Önce bayanlar, kadınlar pardon, şimdi bayanların değil hiç.
Bayanları.
Bayanlar önden.
Ya öyle bir şey mi var ya?
Ya oğlum şu an anası öyle bir yemek.
Benim şahsen yok.
Ama şimdi güveniyorsam öyle bir şey demem ki.
Peki ne deniyor ona? Ya bunu cevaplayın hadi ya. So diğer soruya geçeceğim.
Ha, tamam ben böyle bir şey dedim yani.
Ya, daha ilk soruda tıkanıyorsunuz.
Damla bir şey diyeceğim. Senin manitanın kız arkadaşı olabilir mi görüştüğü?
<laughs> Olabilir.
Olabilir mi?
Olabilir.
Nasıl bir gerçek ya?
Arkadaşlar gavat diyeceksiniz de gavat değilim ama olabilir, normal bir şey.
Harbi. Olamaz.
Kanka, düşün,
Benim olamaz. Benim kız arkadaşımın erkek arkadaşı olamaz. Bir tane bile olamaz.
kanka düşünsene senin, seni sarıldığın, senin tokalaştığın, senin yan yana oturduğun, sevdiğin kişiyle gelecek bir tane karşı cins oturacak.
Kanka benim olamaz. Bir tane bile yanında bile göremem. Sıkıntı.
Kanka benim olsa, olursa bile yani çocuğun halini düşünemiyorum. Gerçekten yazık.
Damla bir şey soracağım peki. Diyelim e, karşı taraf sevgili.
Çok abartıyor.
Sevgilin mesela senin erkek arkadaşın olmasını istemiyor çevrende.
Aa Musa canlı yayın açmış.
E, dur kanka bir şey diyorum dur. Senin sevgilin erkek arkadaşın olsun istemiyor. Çok kıskanç birisi. E, sen ne dersin?
Yani şimdi dur, neye göre? Kime göre?
Damla vallahi ben bu konulara çok sinirliyim. Öyle bir muhabbet olsa ben erkek arkadaşıma şimdiden yazık diyorum. Haberin olsun.
Ben, ben sana sordum işte dedim ki mesela
Böyle bir konu açılınca Sadık diyor ki yok olamaz.
Yani
Tamam, ben sana bir soru sordum şu an.
Damla gerçekten
Ya ben de dedim ki neye göre kime göre dedim.
erkek arkadaşına şimdiden yazık oluyor diyeyim.
Olabilir mi erkek arkadaşın?
Tamam, neye göre kime göre? Çok çok seviyorsam dinlerim.
Nasıl neye göre kime göre? He?
Çok çok seviyorsam dinlerim yani ona göre yani.
Zaten sev, sevmediğin birisiyle bir şey mi olacak?
Ama çok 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 yani aşık derecesinde.
Ha, gençler şaka maka neyse de yani kanka olabilir ama nasıl biliyor musun? Yani gidip de kardeşim ne deniyor ona baş başa buluşmalar veya bir yere gitmek,
Ya tamam zaten. Hayır öyle bir şey oldu haber vermek zorunda.
gece telefonda konuşmalar falan filan fistan hayırdır yani yani.
Tamam haber vermek zorunda. Öyle bir şey.
Yani sen zaten manitanla maksimum ne yapıyorsun ki kardeşim, baş başa buluş.
Kanka P K'yı bitir, Musa'yı alak.
Bekle bitsin ondan sonra.
Bitir ya alak çocuğu.
Bitsin ondan sonra ya.
İyi tamam.
Yani konu dağılmasın şimdi. Musa gelince konu dağılacak ondan dolayı. Öyle yani. Ee, ben şu an sizin kıskançlık seviyenizi ölçüyorum.
<laughs>
Siz benim dediklerime bakmayın. Ben sadece sizin kıskanç damarınızı ölçüyorum ondan.
Kanka ben çok kıskançım.
Furkan C iki.
Damla, Damla şey gibi.
Ben gavat değilim açıkçası.
Yok yok Damla şey gibi. Hani kıskanç değilim ama olursa da fena şey var böyle. Yani değil mi Damla? Bence
Damla kıskanç değil mi? Da- Damla kıskanç değil mi? Ben bilirim onun nasıl kıskanç olduğunu.
şu an, şu an hani öyle değil gibi gösterdin ya.
Ben sevdiklerimi çok kıskanırım.
Şu an öyle şey diyor ya.
Ben bilirim onun nasıl kıskanç
Damla senin,
Sen Osman daha biliyor.
olduğunu bilirim.
Damla senin kıskançlık olaylarını da biz biliyoruz. Sıkıntı yok.
Ben de bilirim ne kadar kıskanç olduğunu.
Biz senin kıskançlık olaylarını da biliyoruz.
Ya ne diyor arkadaşlar? Ne diyor bu ta? Ne diyor? <laughs> Neyi biliyorsun ta?
Kim o kızlar?
Neyi biliyorsun ta?
Kim o kızlar?
Konuşmasın.
Yakın bir tarihte.
Hı?
Selamlaşma.
Kanka orada mı?
Abim geldi burada abicim al. Al.
Ahmetciğim,
Ne haber bugün?
Paketi kapat.
Hayatımın anlamı bir tanem.
bebeğim,
Paketi kapatayım da <laughs> abim.
Kaslı kollum, dövmelim.
Şarj bir olmasa gelmezdim. Hadi hayırlı.
kaslı vücutlum.
Tamam git abi.
Kaslı.
Tam kapat. Lan.
Ben muşmula surat selam bile vermedi.
<laughs>
Var ya yanından bile geçmem.